Altınordu Belediyesi zabıta ekipleri de ilçedeki denetimlerini arttırarak sürdürüyor.
Altınordu Belediyesi zabıta ekipleri Ramazan ayında vatandaşlardan daha çok talep gören fırınlarda özel denetimler yapıyor. Ekipler ilçede bulunan tüm fırınlarda gıda, gramaj, hijyen, yetki ve fiyat denetimi gerçekleştirirken, Ramazan ayının vazgeçilmezi olan pide üretimi ve satışı hususunda da özel denetimlerine devam ediyor.
Evet. İftara bir saat kadar imalat yapmıyoruz biliyorsunuz.
Yok, bitiriyor zaten. Bitiriyor.
Satış yapmaya devam ediyoruz ama imalat olmayacak. Yılmamak adına kazanların ağzını lütfen kapalı tutalım.
Altınordu Belediye Başkanı AşkınTören, toplum sağlığının korunmasına yönelik tedbir ve denetimlerinin yanında hem vatandaşın hem de esnafın haklarının korunmasına yönelik denetimlerin de devam ettiğini belirtti. Tören, gerçekleştirilen denetimlerle esnafın haksız bir ithamla karşı karşıya kalmalarını önlediklerini belirterek herhangi bir olumsuzluğa yer vermeyeceklerini ifade etti. Vatandaşların sağlığı, huzuru, rahatı ve konforu için tüm ekip ve imkanlarla 7/24 sahada olduklarını ifade eden Tören, vatandaşları pandemi döneminde tedbirlere eksiksiz uymaları konusunda da uyardı.